Kıymetli dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün iş ortağımız Ramazan Bey Trabzon'da. Her zaman gelir, ticaretimiz devam eder. Ramazan Bey'in bugün yaş günü olduğunu öğrendik. Ramazan Bey'e Özgüneş ailesi olarak nice mutlu yıllar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ramazan Bey 44 yaşına girdin Ramazan Bey. Buradan da Malatyalılara çok selam ederiz.
Aynen.
İstanbul'da iş ortağımız Malatyalılar var. Çoğunun da arabası sonu 44'tür. 444'tür, 044'tür. Evet, senin de nice mutlu yıllar diliyoruz. Ramazan kardeşimize nice mutlu yıllar. Eşi Leman Hanım olsun. İki tane evlatları da bugün burada var. Ramazan Bey Çanakkale'de, kendi Çanakkale'li şehitlerimizin olduğu yerden bu vesileyle de tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ramazan Bey, 44 yaşı duyguların, düşüncelerini alalım. Nasıl bir gündür? 44 yıllık bir hayat tecrübesi vardır. Bu sırada da evet Meryem Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Böyle pastan da geldi böyle. Çok güzel bir pastan. Bunu güzel kesmeyi Rabbim nasip eylesin diyelim. Duygu ve düşünceleri de şöyle bir alalım. Söz sizde. 44 yıllık tecrüben.
Halis Bey, yani böyle bir, şimdi siz her zaman incesiniz, hep de bizi böyle mahcup edersiniz.
Yok, ince değilim. Bayağı kiloluyum da yani. <laughs>
Zahmet vermişsiniz. Çok düşüncelisiniz. Duygu düşünceniz için teşekkür ederim. 44 seneden yani Kanuni Sultan Süleyman'a sormuşlar. Yani evin bir kapısından girdim, öbür kapısından çıktım diye. Biz yani 44 senedir bu hayattan doyamadığımız bir şey varsa çalışmak oldu. İnşallah ömrümüzün sonuna kadar çalışmayı, insanlara faydalı olmayı, örnek bir nesil yetiştirmeyi, örnek bir baba olmayı, dede olmayı Allah bize nasip eder. Hepinize de inşallah yani birliğimiz, beraberliğimizi de Allah bozmasın. Memleketimize, hükümetimize, devletimize Allah güç kuvvet versin.
Amin.
Allah ayaklarına taş değdirmesin. Ben ilginiz, alakanız için teşekkür ederim.
Ramazan Bey, hiç aklından geçer miydi? 44 yaşını Özgüneş'in böyle balkonunda, Karadeniz'in güzel bir ili diyelim.
Yok.
Böyle sahil, deniz manzarası, yayla bir taraftan, bir de Özgüneş'in meşhur balkonu yani burada. Hiç aklından geçer miydi 44 yaşını burada kutlayacağın?
Geçmezdi ama şöyle, yurt dışında da bayilerimiz var.
Rüyanda bile görebilir miydi?
Türkiye'nin 7 bölgesinde böyle bayilerimiz var ama şimdi Özgüneş'in yeri ayrı oldu.
Hepsi görecek bugün onları. <laughs>
Belki en yeni bayilerimizden ama yani Halis Bey'in bu samimiyeti, maneviyatı, paylaşımcı düşüncesi, duygusu herkesten ön plana geçiriyor. Halis Bey'i de Özgüneş'i de. İnşallah Allah evlatlarına da bunu nasip etsin.
Amin.
Şimdi hep Özgüneş'in yeri ayrı. Tahtakale'de de, İstoç'ta da. Özgüneş'in olduğu yerde para da geçmiyor. Itibarı Kendisinden önde gidiyor. Allah itibarını arttırsın, düşürmesin diyorum. Çok teşekkür ederim ilginiz, alakanız için.
Evet, biz Özgüneş ailesi olarak Ramazan Aşık kardeşimize nice mutlu yıllar dileyelim. Şöyle kuvvetli bir alkış yapalım. Ömer Bey, şu kesmeyen bıçağı ver Ramazan Bey'e.
Dur şimdi oraya geliyordum abi.
Hah, oraya gel.
Belki şimdi Ramazan abi mevzuyu bilmiyordur.
Ya bizde bıçak kesmez. Bir 10 liran varsa ver yani bu adama.
Bıçak kesmez.
Öyle kesmez oğlum, kesmez.
Şimdi ay başında kart kesiliyor hesap.
Ha, kart mı?
<laughs>
Kredi kartı. Oğlum burada post makinesi yok.
Öyle
Adama bir 10 lira ver yani. Oğlum yanlış verdin.
10 lirayla falan.
O 10 lira değil. Ula Ömer köşeyi döndün, evet. Bir bereket versin de sakallarını.
Bakalım hacı abi. Kesiyorum bakalım.
La kesme, para kesilmez.
Oo, dur abi biliyorum, bıçağı biliyorum abi.
Evet, bir kuvvetli alkış daha yapalım. Evet, evet.
Buyurun efendim.
Evet, bu bıçak şimdi keser. Az biri gel de. Leman Hanım sen de şöyle, evet. Kes bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Üflemedik.
Ha, üfle bakalım. Ha. Evet.
Nereye üfleyeceğiz?
<laughs> Mumları, mumları. Ha, ha, ha. Şimdi burada hafif rüzgar var ya. Rüzgardan dolayı. Evet.
Yanmış gibi yap, yanmış gibi yap. Orada üflenmiş gibi yap.
Evet. Evet.
Tamam, tamam.
Tamam.
Evet.
Evet.
Bile bakayım Ramazan Bey.
Evet. <laughs>
Hadi.
Aferin. Maşallah. Evet. Nice mutlu yıllar diliyoruz. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sağlık, sıhhat nasip eylesin.
Cümlemize inşallah.
Ailece mutlu günleri görmeyi, yaşamayı sizlere de bugün yaş günü olan herkese Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Sayfa dostlarımıza da bu vesileyle tamam öyle kalsın. Şimdi böyle kalsın. Evet, şöyle birlikte şöyle bir araya gelelim. Evet. Kıymetli iş ortaklarımız, sayfa dostlarımız, ticaretimizin bunlar güzellikleri. Biz de Ramazan Bey'in burada yaşını kutlamaktan onur ve mutlu olduk. Rabbim sağlık, sıhhat nasip eylesin.
Amin.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Cümlemize inşallah.
Kalın sağlıcakla.